Hazırlaması 10 gün süren o tarif. Tarhana yapıyoruz. Önce süzme yoğurdu leğenimize aldık. Sonra soğanlarımızı küçültüp blender'a atıyoruz ve çekiyoruz. Sonrasında sarımsakları da içine atıp birlikte çekmeye devam ediyoruz. Domatesleri de kabuklarını soymadan biraz küçültüp blender'a atıyoruz. İçine dereotu, maydanoz ve nane ekleyip hepsini birlikte çekiyoruz ve diğerlerinin yanına ekliyoruz. Şimdi sıra kapya biberlerde. Onları da küçültüp blender'a atıyoruz. İçine 3-4 tane de yeşil biber ekledik. Salçayı ve baharatları ekliyoruz. Hepsinin miktarlarını açıklamaya yazacağım. Şimdi bizim geçen yıldan kalan tarhanalarımız vardı. Onları ekliyoruz ama eski tarhananız yoksa maya eklemeniz lazım. Onu da açıklamaya yazıyorum. Bu karışımı bir gün beklettikten sonra ununu eklemeye geçiyoruz. Ununu ekleyip karıştırıp güzelce yoğurup üzerine de böyle biraz un serpiştiriyoruz ve bunu bir hafta beklemeye alıyoruz. Bu bir hafta bekletme sürecinde de ara ara çıkartıp şöyle güzelce bir karıştırmanız gerekiyor. Evet, bir haftayı atlattık. Şimdi tarhanayı kurutmak için kaşık yardımıyla temiz bir örtünün üzerine yayıyoruz ve bir gün içinde kurutuyoruz. Böyle önünü arkasını iyice çevirip kurutmanız gerekiyor. Ne kadar ince yayarsanız o kadar hızlı kuruyor. Tarhana kuruduktan sonra elekten ya da robottan geçirerek iyice inceltiyoruz ve aslında hazır oluyor. Yine de kavanozlamadan önce iyice tekrar kurutmayı unutmayın, yoksa küflenebilir.